Yemin ederim.
Al. Buradan tut, tamam mı sen de kenardan?
Nereye?
Bu olta kimin?
Ben dondurma sevmem.
Burada şey varmış lan.
Ne? Hadi bir de yem buluverin bu.
Benim yanıma gel.
Çekiyor mu videoyu?
Baba boş oltayı sallıyor sadece fotoğraf.
Al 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 çek. Ha.
Çek çek.
Yavaş <laughs> yavaş hızlı ya. Birini aşağı bırak. Birini aşağı bırak. Heh,
Kaçtı.
Kaçmadı kaçmadı al.
Çek çek.
Çek.
Ha.
Serbest bırakma, arada boşluk bırakma.
Telefonu düşürme de Melih.
Ay canım.
Melih küçücük elim var vallahi düşer.
Enişte oradan balık tutamazsın, gel buraya.
Evet arkadaşlar, beni bir tut bak, çek bakayım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bir balık nasıl tutulur? Onu size uygulamalı olarak göstereceğiz. Gördüğünüz gibi küçük bir oltamız var ama biz profesyonel olduğumuz için ucunda takacak herhangi bir yem bulamadık.
Ucunda yem yok.
Ama siz mutlaka bir yem bulun. Çekirge olabilir mesela.
He, ne yapayım?
İpimiz de çok kısa. Salalım biraz. Bir saniye Melih. Bu tarafa bak oğlum. Aleykümselam.
Vallahi ya.
Getir şey.
Hadi aşağı sen topla ya.
Kenara gel.
O aşağı
İlk önce iyi bir sallama yapıyoruz. Sallamayacak mıyız?
Baba burada sallamıyor. Burada direkt salon akıntıya kapılıyor.
Ha, direkt salıyormuşuz burada. Yani profesyonel olduğumuz olup olmadığımız da belli oluyor tabii ki.
Sarma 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 karışır.
Attık aşağıya. Balıkların gözü yok tabii.
Anne elime alabilsem vallahi gider bulurum.
Görmezler. Oltanın ucunda herhangi bir şey olmadı.
Kendime de bulurum, sana da bulurum.
Isırırlar ve gelirler diye tahmin ediyoruz.
Hayır.
Şurayı ne yapacağız?
Ediyorum.
Yengeni bir ara şey yapamadım.
Anne bir dur, bura do, do, şey oldu, düğüm oldu, çeke çeke.
Kapatabiliriz. Oltayı kime
Tutma zambara hadi.
Ha, ver Kemal.
Aha iğne gitti.
Al al. Al.
Ben bir tane tuttum ya bana.
Demek ki balıklar hep abi.
Kaçırdım, iğne gitti.
İğne mi gitti?
Hayır. Hep hepsini.
Hadi
Neyi?
İğne gitti ya.
Korkutma beni, ben korkarım.
İyi iyi, iğnene korktu.
Hala. Gel buraya at gel.
Atıyorum.
Gel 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 hadi. Ben de at senin yerini de yesinler.
Hasan'ım çekin. Beni çek. Seni yemin de yemin bitesiye kadar hiçbir yere gitmeyeceğim. Bir tane olsun yıkamam lazım.
Enişte balıkları eziyor.
Ezmiş. Yok ezmemiş, dışarı çıkmış biraz.
Tut şunu. Nerede hani senin oltan? Bak. Baba çek. Yedi. Gel buraya. At. Al. Bak. Ha, at buraya.
Abim ikincisini koptum aşağı. Ha, gene kaçırdım.
Dur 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 benim üstüm şey.
Tamam. Bunlar küçük ama. Çek oltanı biraz. Çek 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 çek. Ucunda bir şey kalmamış.
Kalmadı ki.
Topla hadi. Topla tamam.
Senden ki şey.
Artık aşağı olsa gözükmüyor ya.
Hmm, güneş yok. Benim yemi git. Tutar şu yaban olmak için.
Ha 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 ha.
Az önce ben bıraktım.
Buradan kaçırdıklarımızı tut sen. Al. Sal hadi.
Tuttun mu enişte?
Tuttum tuttum. Geliyor.
Vallahi helal olsun.
<laughs>
Oo iyi iyi.
Vay vay vay. Gel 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 gel. Gel bakayım gel. Vay. Çekirgeği yemeden boğazına kalmış zavallı. Çıkar Fatih şunu. Gördün mü? Nasıl salmışım?